Oğlu Karan'ı kucağına aldıktan sonra ekranlara ara veren güzel oyuncu Fahriye Evcen, uzun bir aranın ardından yeni bir projeye imza atıyor. Bir dizide rol alacak olan oyuncu bölüm başı yüz otuz bin T L alacak. Yakışıklı oyuncu Burak Özçivit ve Fahriye Evcen iki bin on yedi yılında nikah masasına oturdu. iki bin on dokuz yılında ilk çocuğu Karan'ı kucağına alan güzel oyuncu, ekran macerasına ara vererek çocuğuyla ilgilenme kararı almıştı. Çocuğunun bakımıyla yakından ilgilenen ve pandemi sürecinde evden çıkmamaya özen gösteren oyuncu, uzun bir aradan sonra ekrana geri dönme kararı aldı. Güneş'in haberine göre yazdan bu yana on diziden teklif alan Fahriye Evcen, bir yapım şirketinin dizi anlaşmasını da kabul etti. Projeyi şimdilik gizli tutan Fahriye Evcen'in bölüm başı yüz otuz bin T L alacağı öğrenildi. Fahriye Evcen'in aylık kazancı beş yüz yirmi bin T L olacak. Öte yandan Burak Özçivit de bölüm başı üç yüz yirmi beş bin T L alıyor.